Oo, eski dost, eskimeyen dostlar. Var bugün İzmir'in dağlarında çiçekler açıyor. Evet. Vallahi açıyor. Hazır mıyız? Marş içinde tebrik ediyorum. Biz İzmir'de çok maç oynadık. Alsancak Stadı'nda babam beni getirdiğinde on yaşındaydım. O zaman seksenli yıllarda hani o Göztepe Karşıyaka'nın maçları seksen bin nüfus şey e, biletli olduğu maçlarda o sene ben Alsancak Stadı'yla tanışmıştım. O eski Alsancak'tı. Bugün de yapanlara sonsuz tebrik ediyorum. Çok güzel bir stat kazandırmışlar. Altay'ı da tebrik ediyorum. Altay'ın mücadele ve iyi oyunla, Serkan Hoca'nın da genel felsefesi bu. Onlara söyleyeceğim en ufak bir şey yok. Maçı oynadılar. üç puan da aldılar. Tebrik ediyorum. Ee, biz tabii kötü bir gol yedik. Sonra e, penaltı, penaltı şey. Tabii ki çok hakim değilim. Hani meseleye tekrarını da izleyemedim açık söylüyorum. Hakem hata yapmıştır. Bizim canımız yanmıştır. Ama biz futbolun içinde kalmaya devam edeceğiz yani. İşte devre arası şimdi canlı yayında da söyledim. Başkanımız maçı ikinci yarısını oynamamamızı rica etti yani bizden. Adil Bey. Benim de ona ricam, başkanım evet emriniz başımız üstüne ama bu kadar insan tribüne geliyor, bu kadar insan naklen yayın için geliyor. Yani burada bir görsellik var. Evlerinde bu maçı izleyecek insanlar. Futbola saygımız gereği bu maçın sahada bitmesi lazım. Neticelenmesi lazım yani. Müsaade ederseniz biz ikinci yarıya tekrar oynayalım dedim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Mücadelemize devam edeceğiz. Yani başımızı öne eğecek bir şey yok bizim yani. Mücadele ettik. Zaman zaman iyi oynadık. Bir iki oyuncumuz performansının altında kaldı. Ama bunlar futbolun içinde var. Kaybettik. Ama kötü oynayarak kaybetmedik. Mücadele, hayat devam ettiği müddetçe ayakta kalmaya gayret edeceksin.
Sorusu olan var mı? Aslında ilk yarıda yüzde yüz iki tane gol pozisyonu hatırlıyorum.
Evet.
Farklı bir sonuç olabilirdi. Yani oyun olarak aslında ortada bir oyun.
Zaten öyle olurdu. Hani maçın geçen haftadan daha stresliydim. Tabii Sadık ve Buğra, Buğra'nın bu maç olmaması yerli opsiyonda da biraz elimizi kolumuzu bağladı. Hani mecburen soktuğumuz oyuncuyu geriye çıkartmak çalışıyorsun çünkü bizde böyle e, futbolu inşaattan gelip yönetilince tabii kolay değil yani böyle hep aritmetik yapman lazım, matematikçi olman lazım yani uzay matematiğini falan çözmen lazım teknik direktör olarak. Öyle şeylerle karşılaşıyoruz. O yüzden hamlede biraz e, sıkıntılarımız oldu. Maçı çevirebilirdik. Sonrasında biraz fiziksel anlamda düştük. Takımı biz psikolojik anlamda toparladık ama bir, bir haftada hemen ligin sonuna gelen takımı performans olarak çok yükseltemiyorsunuz. O fiziksel anlamda şeyimiz oldu.
Ya bizde hep bir türküdür giriyor. Kurumları temizliyoruz, memizliyoruz da. Vallahi kurumları yönetenleri mi elden geçirmek lazım bilmiyorum yani. Kamuoyunun takdirine bırakmak lazım. Çünkü bir şey yapılıyor, değişmiyorsa sistem sorgulanmalı yani. Öyle diyor Necip Fazıl. İnsan bu diyor, birinden nur akar, birinden kir. Her türlü insan var ya. Genco Erkal'a da çok geçmiş olsun diliyorum. Ülkemizin en önemli sanatçılarından bir tanesi hasta olduğunu duydum. İzmir kalbimizde.
Teşekkür ederiz.
Halim var mı şey? Teşekkür ederim.